Medya bu noktada çok ciddi fayda sağlıyor. Çünkü erişemediğimiz farklı kitlelere erişmiş oluyoruz. Böylelikle demek istediğimiz ne varsa kendi aramızda kör topal sağır muhabbetiyle karşı tarafa aktarmış oluyoruz. Böylelikle aslında farklı olmadığımızı, aynı olduğumuzu göstererek çok da öyle öcü gibi dışarıda bakmayacağınız birisi gibi ya da işte uzaydan gelmiş olan birisi gibi olmadığımızı da göstermeye çalışıyoruz. Gösterdiğimizi de düşünüyorum. Çünkü orada maceraya çıkarken siz herhangi bir macerada ne yaparsanız biz de aynısını yapıyoruz. Böylelikle kendimizi aslında çok doğru bir şekilde ifade ettiğimizi düşünüyorum. Ben mesela bir dağa tırmanırken zorlandığım yer varsa sağır arkadaşıma işaret diliyle yardım etmesini söylüyorum. Kör arkadaşım bir yerimden tutuyor vesaire filan ya da ben onlara yardım ediyorum. Ee, karşımızdaki olguyu evirerek aslında toplumda yaşamın içerisinde de herhangi bir, bir şeyi e, kendimize uygun hale dönüştürüp kullanabildiğimizi de gösteriyoruz. Özetle böyle söyleyebilirim. Maceranın kendisi başlı başına zor. Ağrı Dağı'na tırmanmak kolay değil. Rize Kaçkar'a çıkmak kolay değil. Ya da hiç bilmediğiniz bir kayak aparatına ilk defa binip kayak yapmaya çalışmak da kolay değil. Bu sizin için de kolay değil ama. Sizin için de kolay olmadığı kadar benim için de benzer şekilde, diğer arkadaşlarım için de benzer şekilde kolay değil. Ee, siz günlük yaşantıda herhangi bir güçlüğü aşmak için ne yapıyorsanız farklısı değil aslında. Biz de onu yapıyoruz. Ee, bazen tekerlekli sandalyeye binip ilerlemek olabiliyor. Bazen yorulmak olabiliyor bastonlarla yürürken. Bazen de ya ben buraya kadar yapabildim demek de yeterli olabiliyor. Çünkü oradaki bizim başarı diye nitelendirdiğimiz, koyduğumuz hedef değil, o hedefe gitmek için çıktığımız yol bizim için esas olan. Ben de aslında eski bir bürokratım. Genel müdür yardımcılığı yaptım, bakan danışmanlığı yaptım. Orada sizin esas hedefiniz bir network oluşturmak olmamalı. Esas hedefiniz bulunduğunuz yerde ne için varsanız o bulunduğunuz işi en iyi şekilde yapmaya çalışırsanız kendiliğinden o kariyer geliyor. Ya bir dakika şunu tanıyayım, bunu tanıyayım, orada onun ismiyle oraya ilerlerim. Bu bir süre sonra sizi olduğunuz yerde bırakır, hatta geriletebilir bile. Birçok kişi bunu yapıyor. Değil.
Mikrofonu mu tutuyorsunuz? En iyi mikrofonu tutan siz olun. En iyi röportajı yapan siz olun. Tuvalet mi bekliyorsun? En iyi tuvaleti bekleyen, en güzel orada temizliği yapan siz olun. Belgesel mi çekiyoruz? Bunun en iyisini yapma gayretine giriyoruz. En iyisini yaparım yapmam onu bilmiyorum. Ama benim niyetim, benim hedefim en iyisini yapmaya çalışmak. O zaman kendimin en iyisini yaptığıma göre o zaman başarılıyım ve bu kariyer kendiliğinden geliyor ve benim hayatımda hep böyle oldu. Ee, bir yerlerde çalışırken bir başkası görüyor sizin ne kadar güzel temiz çalıştığınızı. Ya bir üst makamda benimle çalışır mısın diyor. Bir bakmışsınız hop bir üstte. Oradaki başka bir bakış açısıyla sizi yakalıyor. Bir başka noktada şu, daha geniş çerçeveden bakabiliyor olmak lazım. Yaptığınız her ne işse bunu herkes için planlarsanız o zaman daha doğru yolda ilerlemiş oluyorsunuz. Mesela biz şu an röportaj yapıyoruz, öyle değil mi? Bu televizyonu ya da işte bu bilgileri izleyecek olan birileri olacak. Ee, mesela görme engelli birisi bunu izlerken arka tarafında EGEKAF vesaire filan yazıyor ya da işte üzerimde yeşil gömlek var, sakallıyım, ya biraz yaşlı görünüyorum filan. Bütün bu betimlemeleri belki altyazıyla ona verdiğimizde ya da kör birisine ben bunu nasıl e, dinletirim, e, etrafı, görselleri nasıl aktarırım diye düşündüğünüzde, benzer şekilde benim bütün konuşmalarımı sağır birisi nasıl duyar diye düşündüğünüzde aslında kendi yapmış olduğunuz işin herkes için, buna benzer e, örnekler çoğaltılabilir, herkes için olduğunu e, daha iyi ortaya çıkartmış, kariyerinize yeni bir basamak, yeni bir bakış açısı daha getirmiş oluyorsunuz bence.